Sevgili öğrencilerim, uzaktan eğitime devam ediyorum. Bugün iklim ve hava hareketleriyle ilgili bir takım test soruları çözelim. Hemen birinci soruya baktığımızda aşağıda iklim ve hava olayları ile ilgili bazı öğrencilerin bilgilendirme yazıları verilmiştir. Bu bilgilendirme yazılarına göre hangileri doğrudur? Hemen baktığımızda Emre iklimle ilgili olarak meteorologlar çalışmalar yapar diyor. O zaman Emre'nin ifadesi yanlış. Çünkü meteorologlar e, hava olayları ile ilgili çalışmalar yapar. Tuğba'nın ifadesi evet, klimatologlar iklimle çalışma yapar. Doğru. Serkan ekvatora yakın bir ülkenin iklimi kutuplara yakın bir ülkeye göre daha nemli ve sıcaktır. Bu ifade de doğru. O zaman doğru cevabımız C. Hemen ikinci soruya bakalım. İkinci soruda şöyle bir görselimiz var. Görsellerde bir bölgede gece ve gündüz gerçekleşen rüzgarın yönü gösterilmiştir. Biliyorsunuz yüksek basınç ve alçak basınç var. Yüksek basınç e, soğuktan e, sıcağa doğru, e, yani soğuk yerlerde yüksek basınç oluşur. Dolayısıyla gündüzleri deniz daha soğuk olduğu için gündüzleri rüzgar denizden karalara doğru eser. Geceleri de topra- e, kara daha soğuk olduğu için e, geceleri de rüzgarın yönü e, karadan denize doğrudur. Bu bilgilendirmeye göre baktığımızda e, ifadelerden hangileri söylenebilir? Hemen baktığımızda bir, gündüz deniz üzerindeki hava toprak üzerindeki havaya göre daha soğuktur. O halde bu ifade doğru. İkinci ifade, gece toprak üzerindeki hava deniz üzerinde havaya göre daha soğuktur. Bu ifade de doğru. Üçüncü ifadede deniz topraktan daha çabuk ısınır, daha e, çabuk soğur. Hayır, sabahları denize girmek e, zordur, soğuktur ama e, gecenin geç saatlerine kadar denize rahatlıkla girebilirsiniz. Çünkü bu ifadeye göre e, ters bir durum var. Dolayısıyla doğru cevabımız B. Hemen işaretleyelim B'yi. Gelelim üçüncü soruya. Üçüncü soru da şurada olması lazım. Evet. Ee, burada bir tablo verilmiş.
on dört yirmi Eylül iki bin on sekiz tarihleri arasında K şehrine ait bir hava gözlem e, çizelgesi verilmiş. E, Selin, Berke, Elif bu konuyla ilgili konuşma geçmiş aralarında. Hemen baktığımızda e, Selin e, hava tahmin raporu raporları günlük ya da haftalık olabilir. Selin'in ifadesi doğru. E, Berke, klimatologların yaptığı bu tahminler balıkçılar, şoförler ve pilotların tedbirli olmalarını sağlar. E, bu ifade e, yanlış. Çünkü klimatologlar e, iklim bilimcileridir. Dolayısıyla hava durumları ile ilgili değildir. Elif'in ifadesine baktığımızda hava tahminleri kesinlik bildirmez. Elif'in ifadesi de doğru. O zaman Selin'le Elif e, doğru ifade yapmış. O, o halde cevabımız Selin ve Elif B. Hemen dördüncü soruya bakalım. Hızlı bir şekilde. Evet, dördü şöyle büyütelim. Dördüncü soruda şu şekilde bir görsel verilmiş. İşte K noktası ekvatora daha yakın. E, L e, biraz daha e, uzak ekvatora göre ama L daha kutuplara yakın gördüğünüz gibi. E, burada e, bilgilendirmeleri okuduğumuz zaman bize bir bilgi veriyor. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay yönlü hava, hava hareketine rüzgar denir. Dünya modeli üzerinde farklı yönlerde esen rüzgarlar gösterilmiş. Buna göre hangi rüzgarlar etkili olduğu bölgelerde hava sıcaklığını artırır? Hemen baktığımızda e, K noktası ekvatora yakın bir bölge olduğu için o zaman K noktasını alabiliriz. Bir de M noktası yine yakın. M noktasını alabiliriz. O halde doğru cevabımız e, K ve M, yani D şıkkını söyleyebiliriz. Evet, hemen devam ediyoruz beşinci soruya. Beşinci soru da şurada olması lazım. Evet, bir tablo verilmiş. Bu tabloyu doldurmamız isteniyor.
Dolayısıyla e, İstanbul'da sabah saatlerinde başlayan fırtına, o halde bu e, hava olayı. Marmara bölgesinde çarşamba günü etkili olacak e, ifadesi yine hava olayı. Karadeniz bölgesi her mevsim yağışlı ve ılımandır, bu iklim. Akdeniz bölgesi en düşük ortalama sıcaklık ortalama alındığı için bu da iklimden bahsediliyor. O halde e, cevabımız yani evet A şıkkı doğru cevap olarak söyleyebiliriz. Evet, hemen hızlı bir şekilde devam edelim. Altıncı soru şurada. Evet, hemen altıncı soruya baktığımızda ee, yukarıda verilen olaylardan hangileri küresel ısınmanın nedenlerindendir? Küresel ısınmanın nedenlerindendir. Ormanların azalması neden? O zaman bu ifade alınabilir. Yenilenebilir enerji kaynakları kullanımı artırılması. Bu yenilenebilir enerji kaynaklarını artırırsa küresel ısınmayı engellemiş oluruz. O zaman cevabı bunu almayalım. Sanayi tesislerin bacalarına, bacalarından kükürtlü ve azotlu gazların havaya karışması, bu olur. Havadaki su buharı ve karbondioksitin artması yine küresel ısınmaya, ısınma nedenlerindendir. O halde iki haricindeki cevabımız C'de gözüküyor. O zaman doğru cevabımız C. Hemen yedinci soruya bakalım. Hava olayları e, dar bir bölgede kısa süre içinde gerçekleşen hava hareketleridir. Bize bilgilendirme yapmışlar. İklim, atmosfer olaylarının geniş bir bölgede uzun yıllar içinde gösterdiği ortam, e, ortalama durumlarıdır diye bilgilendirmişler. Bize bilgi verilmiş. Bilgi ezberlememize gerek yok ama yorum e, yapacağız. Evet, e, hangisi tam olarak doğru eşleştirilmiştir diyor. Hemen e, doğru eşleştirilme baktığımızda Erzurum'da kayak severlerin beklediği kar yağışı gerçekleşti. C şıkkı e, baktığımızda sanki cevaba uygun gibi. Akdeniz bölgesinde kışlar ılıman geçer, iklim. O halde hemen zaman kaybetmeyelim, cevabımızın diğer şıkları okuduğumuzda cevabımızın C olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Hemen sekizinci soruyla e, devam edelim.
Şöyle bir e, bize sıcak şehir ve e, sıcaklık tablosu verilmiş. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi kesinlikle yanlıştır? E, kesinlikle yanlıştır diye soruyor. O halde L şehri yüksek basınç alanındadır. Hemen zaman kaybetmeden e, L şehrine baktığımızda yüksek basınç alanındadır diyor. L şehri tabloda en sıcak e, şehir gözüküyor. O halde kesinlikle yanlış. Bu yüksek basınç değil. Sıcaklık e, yüksek olduğu için alçak basınç. E, alçak basınçlarda sıcaklık yüksek olur. O halde hemen zaman kaybetmeden cevabımızın A olduğunu görüyoruz. Evet, devam edelim. Dokuzuncu soru. Ee, işte bir takım bilgiler verilmiş. Fen bilimleri öğretmeni öğrencilerinden verdiği bilgilere ait numaraları ilgili kutucuğa yazmaları istenmiş. Buna göre hangi öğrenci doğru cevap vermiştir? Uzman, e, uzmanla klimatolog denir. O zaman e, biri buraya alalım. E, kesinlik bildirir. O zaman e, kesinlik bildiren yine iklim. O halde e, cevabımız e, iklimde bir iki olacak. Kar, rüzgar, yağmur durumu örnektir hava olayı. O zaman üç e, hava olayını alacağız. E, <clears throat> meteoroloji bilim dalını inceler. E, hava olayı değişkenlik gösterir. Hava olayı. O halde doğru cevabımız buradan bir iki e, yani B cevabı. Evet, B cevabı. Rahatlıkla B cevabını şurada düzgün işaretlemeler yaptığımızda B cevabının olduğunu e, görürüz. Evet, hemen onuncu soruya bakalım. onuncu soru şurada hemen. İşte bir hava sunucu e, sunucusu bir takım bilgiler veriyor. Bu konuşmanın ait olduğu kavramla ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi e, yapılamaz? Hemen baktığımızda meteoroloji bilimini araştırma konusudur. Dar bir alanda gerçekleşir. Günün farklı saatlerinde. Bunlar meteorolojik bilgiler. Yapılamaz diyor. D'ye baktığımızda kurak, yağış, sıcak. Bu, bu ifadeyi daha çok ne için kullanıyorduk çocuklar? E, iklim için kullanıyorduk. O zaman e, bu ifade e, cevap olarak söyleyebiliriz.
Hemen son sorumuz. Tahminimce evet. Ee, on birinci soru. Havadaki su buharı miktarına nem denir. Nem hava durumunu etkiler ve farklı yağış alanlarına neden olur. Nemli havanın yeryüzüne yakın bölgelerinde yoğuşmasıyla oluşur. Ee, yukarıda verilen bir hangisi yazılır? O zaman nemli havanın yeryüzüne yakın yerlerde yoğuşması ne olarak adlandırıyorduk? Sis. O halde doğru cevabımız sis. Evet. İklim ve hava hareketleriyle ilgili on bir tane soru çözdük. Ee, dersimizin sonuna gelmiş olduk. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.